Selamlar. Sonunda kavuştuk arkadaşlar. Yani inşallah kavuşacağız. Videoyu paylaşacağım Allah'ın izniyle. Çünkü daha önce 3-4 kere video çektim ve hep son anda bir şey oldu. Paylaşmadım, unuttum falan. Sonra tadım kaçtı. Dedim boş ver, paylaşma. Sonunda geldim. Şimdi arkadaşlar şöyle olmuyor. Tabii ki anne olmadan önceki hayatınızla sonraki hayatınız tamamıyla aynı olmuyor. Hayatınızda değişen birçok şey oluyor. Hepsi kabulümüz, hepsine amenna, hiçbir sıkıntımız yok. Ama sadece bunu şu yüzden söylüyorum. Anne olmadan önce yaptığım çok normal, çok basit gelen bir şeyi anne olduktan sonra inanılmaz zorlanarak, böyle sürünerek yaptığım zamanlar oluyor. Bence tüm anneler için geçerli bu. O yüzden tabii ki ara verdik. Bir de biliyorsunuz benim hayatım hep yoğundu. İş hayatı, babam yalnız yaşıyor. Babamın evine gidiyorum. İşte orayı temizle, gel evine, aynı döngü, sürekli bir döngü. Sorumluluklar fazla. Haliyle insan böyle konuşmak için zamanı çok zor buluyor. Hatta geçen bir yorum görmüştüm, bayağı oldu. Bu kadın niye hep arabada video çekiyor diye. Zamanı nerede bulursam orada yakalamaya çalışıyorum. Nerede fırsat orada ben artık. Özellikle anne olduktan sonra bu daha da yoğunlaştı. Öncesinde de zaten yoğun bir hayatım vardı. Sadece artık şöyle oluyor mesela. Annesiniz ya, yok ya kızım şu saatte uyuyor, ben gelemem. Ya da işte şu vakitte şu işim var, kızımın işte mama saati, işte şu saati, uyku saati falan. Ama ben kendime anne olmadan önce şunu söyledim. Tabii ki bütünüyle anne olmadan önceki hayatım aynı olamazdı, olmayacaktı. Olursa zaten manası kalmayacaktı. Ama kızımla hayatıma yapabildiğim kadar en kızımla kolay hale gelen ne varsa yapacaktım. Ve bunlardan bir tanesi ben anne olmadan önce çok camiye gidiyordum biliyorsunuz. Seviyorum çünkü caminin havasını seviyorum. Oradaki atmosfer beni çok mutlu ediyor. Ve kızımla bunu neden yapamayayım ki? Elhamdülillah arabamız var. İşte araba olmasaydı da mahalledeki camiye giderdim. Yürüyerek giderdim, gene giderdim. Yani biz kadınlar bir şey yapmak isteyelim Allah'ın izniyle. Hakikaten Allah nasip ediyor. O yüzden dedim ki bugün kızımla camiye gidelim. Biz bugün camiye gidiyoruz kızımla. Annesinin yapmaktan keyif aldığı şeyleri görmesini çok istiyorum. Camide namaz kılmak benim çok hoşuma gidiyor. Evet anneciğim. Hı hı. Tamam, tamam kızım. Tamam mı? Bir şeye kızdı yine benim kızım. Böyle bu ara birazcık sinirliyiz bak. Duyuyor musunuz? Heh, ne oldu anneciğim? Tamam.
Şimdi işte öyle arkadaşlar, camiye gidiyoruz yani biz. Sizi de motive etmek istedim. Çünkü insan hakikaten bazen nereden başlayacağını, ne yapması gerektiğini bilemiyor. Özellikle aldığım mesajlarda Gizem Hanım çok korkuyorum, işte çocuğum var dışarı çıkamıyorum yönünde olduğu için, ki bunu daha önce konuşmuştuk. Ben bunu kendime bir engel olarak görmek gerçekten istemiyorum. Yani çünkü çocuğumla yapmış olduğum her şeyden inanılmaz keyif alıyorum. Yine söylüyorum, tabii ki çocuksuz olduğunuz dönemlerdeki gibi bir konfor asla olmuyor. Çünkü çocuk çok ciddi bir sorumluluk. Ama nedir? Yapabildiğiniz en konforlu alanı oluşturduğunuzda ondan sonrası da kolay oluyor. Mesela benim için artık kızımla dışarı çıkmak çok kolay, çok normal bir şey. Çünkü bu bizim çok sık yaptığımız bir şey. İşe gidiyorum, markete gidiyorum kızımla. Alınacak bir şey oluyor, gidiyorsunuz, bezi bitiyor, maması bitiyor falan. Bir de ben kızımı dışarıda büyütmeyi seviyorum. Yani havaya alışsın istiyorum, işte seslere dikkatini versin istiyorum, algıları açılsın istiyorum. Doktorumun da dediği gibi, bizim bebek çocuk doktorumuz çok güzel bir şey söylemişti. İlk kızıma kavuştuğum gün ona gitmiştik. Gizemcim dedi, hayat dışarıda. Hiçbir bebeği dört duvar arasında büyütemezsin. Bu bebeğe haksızlık olur. O yüzden gezebildiğiniz kadar gezin demişti. Şimdi düşününce evet, iyi ki bu mottoyu almışım. Ve kızımın tepkilerine de baktığımda inanılmaz güzel tepkiler veriyor. Çünkü dışarıda olmaya çok alıştı. Evde hayat yok mu? Hayır, evde de hayat var. Evde de çok güzel zaman geçiriyoruz ama dışarıda hava güzel olduğu zaman akşam daha rahat uyuyor, beslenmesi daha kaliteli oluyor. İşte bir kere dikkati dağılıyor. Birçok şeye dikkatini verebiliyor. Bu da beni mutlu ediyor. Çünkü ben de zaten çok gezmeyi seven bir insanım. Hatta şöyle söyleyeyim size. Geçen kurumdan bir saniye şuraya geçeyim. Geçen kurumdan gelmişler. Biz evde yokuz, aramadılar. Böyle bir iki habersiz görüşme oluyor. Böyle bir anda pat diye geliyorlar. Ama sana yol vermemiştim. Neyse, sen de teşekkür ettin. Tamam. <laughs> Ya bak, trafikte artık buna dikkat ediyorum. Yol veriyorum ya, biri teşekkür ettiği zaman çok mutlu oluyorum. Yani bunu artık ben de yapıyorum. Yol veriyorum. Biri bana yol verdiyse teşekkür ediyorum. Arada bunu da söyleyeyim. Bu beni mutlu ediyor. Şimdi ben şu camiye geldim. Çünkü bu cami benim çok hoşuma gidiyor. Ama burada park yeri var mı? Evet. Harika. Tam da kapısında. İşte annelik. Anneliğin, ya annelerin önüne geliyor. Böyle kolaylıklar geliyor elhamdülillah. Şimdi ne diyordum? Unuttum. Böyle yani arkadaşlar, işte vakit bulabildiğim kadar size paylaşıyorum. Bu arada parmağına ne oldu diyeceksiniz. Bence nazar. Geç kim bana nazar değdirsin ki? Yani bana niye nazar değsin ki?
Yani dolama oldu. Çok büyük bir dolamaydı. Normalde benim parmağımda, şu parmağımda da çok dolama olur. Ama böyle 2-3 güne geçer. Geçerdi yani. Fakat bu geçmedi. Ve dün şeye gittik. Hastaneye gittik ve yardılar. Çok çok ağrılıydı, çok sancılıydı. Bir gece öncesinde inanılmaz derecede bir kol ağrısı bütün böyle koluma vurdu. Hep şöyle dua ettim. Ya Rabbi günahlarımıza kefaret et. İnşallah. Yani hakikaten çok sancılıydı. Haliyle hemen Oğuzhan da dedi doktora gidelim. Yardırdık falan, böyle kaldı. Dün hatta yüzmem vardı. Yüzmeye bile gidemedim. Su değmeyecek. Bu arada bana bunu belki geçen sene belki 2 sene önce bilmiyorum bir hanımefendi bir soru sormuştu. Gizem Hanım, bebeğimin altını alırken abdestim bozuluyor mu diye. Ben bunu araştıracaktım, unuttum. Ve tabii ben abdest tazeleyerek namaz kılmayı sevdiğim için bu soru hiç aklıma gelmemişti. Ama bugün kızımın bezini değiştirdim. Zaten hani temizdi ama baktım yapmış, özür dilerim, çok affedersiniz. Ben de abdestliydim, üstümü giyinmiştim. Tam kızımın üstünü giydirecekken tekrar değiştirdim. Abdestim bozuldu mu? Yani bu fetva gerektiren bir soru olabilir. Bilmeyen cevap vermesin çünkü kimsenin günaha girmesini istemem. Hocama soracaktım. Ama dedim ki dur, YouTube'da da çok bilgili insanlar var. Hani hocamı da rahatsız etmeyeyim. Hem burada da sorayım. Yorumlarda da bilmeyenler de bilgi sahibi olabilir. Çünkü ben de bilmiyorum. Araştırmadım. Lütfen bilginiz varsa yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Yani bunun kuralı nedir? Adabı nedir? Abdestimiz bozuluyor mu? Tekrar abdest tazelememize gerek var mı? Tamam, sıkıldı kızım. Benim kızım 3 dakikadan fazla duramıyor arkadaşlar. Annesi gibi. Hadi biz camiye. Ama teyzeleri benim kızımın kostümüne bakın. Hava güneşli ama biraz serin diye şöyle giydirdim onu. Açık renklerde giyindin. Evet anneciğim. Şöyle çok güzel bir camiye geldik. Buraya daha önce de gelmiştim. Gel anneciğim. Gel bebeğim gel. Gel benim güzel kızım.
Şimdi çıktık camiden. Çok güzeldi. Çok rahat geçti. Hakikaten çok konforluydu. Rabbim annelere yardım ediyor. Hani bir dedim ki normalde ben korkmam. Yani az çok tanıyorsunuz artık beni. Hani kızım geldi işte şundan geri kalayım buna, öyle bir kafam çok yok. Her zaman söylüyorum. Videonun başında da söyledim. Tabii ki eskisi gibi değil. Ama hani kızım geldi diye de yapacağımdan da geri kalmam. Zaman alır. İşte bir ay alır, 2 ay, 3 ay falan. Ama ben onu yaparım Allah'ın izniyle. Şimdi hani bunun rahatlığı var ama bir yerde de diyorum ki ya ağlarsa, yani namaz kılanları rahatsız ederse, ki bence asla rahatsızlık değil. Camide çocuk sesi nimettir. Allah çocuklarsız bırakmasın. Gazze'de olup biteni görüyoruz. Çocuklar kıymetlidir ve her yerde olması gerekir çocukların. Ama yine de hani biri bir şey der mi falan diye insan bir korkuyor ya da hani bir yere atlarsa namazımı kılamazsan falan. İnanın o kadar güzel durdu ki Rabbim o kadar güzel her şeyi dengeliyor ki hayran olmamak mümkün değil. Bakın çok yanlışlarım var, çok günahlarım var. Yanlış yaptığım tonlarca şey var. Kendimi biliyorum, kendimi tanıyorum. Yaptığım da yapmadıklarımın da çok iyi bilincindeyim.
Ama ben yine de yani Rabbimin ayarı konusunda, hani nasıl diyeyim, ayarlama konusunda inanılmaz inanılmaz keyif alıyorum. Yani hayran kalıyorum. Böyle bir şey olamaz. Hangi dine mensup olduğunuzun bir önemi yok. Hiç kimsenin diniyle ilgilenmiyorum. Hiç kimsenin kıldığı namazla ilgilenmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ötekileştirmekten nefret ediyorum. İşte dindar, dinsiz, ocu, bucu, şucu falan, tarikatçı, tarikatçı değil gibi birbirimizi ayıran şeylerden keyif almıyorum. Hiç de hoşlanmıyorum. Ama Gizem olarak şunu söylemem gerekirse, yapmış olduğum bu tarz şeyler gün içinde belki 10-15 dakikamı alıyor ama tüm günümün keyifli geçmesine sebep oluyor. Bir kere diyorum ki bir görevin var Müslüman olarak. Bunu kabul ediyorsan, müminim diyorsan o görevini yap. Bu görevini Allah'ın evinde yaptığında daha da keyifli hale geliyor. Tabii biz hanımlar bunu çok sık yapamıyoruz haliyle. Bunu tartışmaya gerek yok artık. Bizim mescidimiz evimiz oluyor. Bu da çok keyifli. Onun da tadı ayrı, bunun da tadı ayrı. Ama şunu demek istiyorum. Önemli olan hakikaten yaptığınız şeylerden her ne olursa olsun. Bu resim çizmek olur, Kur'an-ı Kerim okumak olur, bir aldığınız herhangi bir eğitim olur, ne olursa olsun keyif alın. Ben çocuğumu yetiştirirken de sanırım keyif aldığım için böyle nasıl diyeyim, çok böyle uzun soluklu depresyona girmedim. Ben anlık giriyorum çıkıyorum çok bunaldığımda. Bana diyorlar ki Gizem Hanım siz çok mutlusunuz, çok pozitifsiniz. Tabii şimdi öyle görüyorsunuz. Öyle yalan da değil ama böyle bütünüyle de değil. Yani tabii ki bizim de hayatımızda hiç istemediğimiz çok olumsuz şeyler olabiliyor. Ama ben tad almaya bakıyorum, keyfini çıkarmaya bakıyorum. Önemli olan da bu. Gizem olarak bir dostunuz, ablanız veya kardeşiniz veya arkadaşınız beni artık hayatınızda nereye koyduysanız şunu söyleyebilirim ki abi tad alın. Keyfinize bakın. Gerçekten. Tadını çıkartın. Hayat çok kısa. O kadar kısa ki. Tadını çıkar. Böylesi güzel. Elhamdülillah bugünümüze. Hep aklımda olan, aklımdan ve kalbimden çıkmayan. Ne oldu anneciğim? Bebeğim? Aklımdan ve kalbimden çıkmayan Gazze için, Lübnan, Beyrut çok üzücü. Dünyada çok üzücü şeyler oluyor. Oysa ki dünya hepimize yeter. Rabbim bir dengede yaratmış. Biz dengeyi bozuyoruz. İnsanoğlu hakikaten ziyanda ve inanılmaz derecede üzülüyorum. Sonra diyorum ki bir faydası yok, bir çaresi yok. Üzülsem Sonra diyorum ki Gizem kulsun, ya üzülmediğini düşün ya öyle bir kalbe sahip olduğunu düşün. Acıma duygunun olmadığını düşün. Sonra ülkeme bakıyorum, burada olup bitenler. Yine aynı duyguyu besliyorum. Neyi alıp veremiyoruz, neyi paylaşamıyoruz? Hayat çok kısa. Ölüm var. Hep söylerim, benim annem 47 yaşında vefat etti kanserden. Belki de yapmak istediği tonlarca şey vardı. Ama annem gerçek dünyasına göçerken de inanılmaz büyük bir güzellikle ve zikirlerle bu dünyadan göçtü. Öyle yaşadı, öyle de gitti. Bu da çok önemli. Ama yine de insanoğlu biz hep söylüyorum, yine söyleyeceğim, bilmediğimizi, cahil olduğumuz için ne kadar öğrenmeye meyilli olsak da kabiri çok bilmiyoruz. İşte oradaki hayatı çok bilmiyoruz. Evet, cahiliz. Haliyle insan yine de biraz da olsa dünyada kalmak istiyor. Ya da bir şeyleri telafi etmek istiyor. Bilemiyorum. Ama dünya çok kötü bir hal aldı. Onun farkındayım. Ve gizem olarak da içinden sadece bununla çıkabiliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Dualarımız özellikle şu an kendim için şahsi istediğim şu kadar gerçekten bir şey yok. Evlatlarımızın sağlığı, huzuru, ülkemizin ferahı, refahı, maddi manevi ve Gazze, Beyrut, hangi dinden olursa olsun bunlar çok kötü, çok çirkin şeyler. Allah yardımcımız olsun. Çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dualarınızda Gazze'yi unutmayın. Yeterli. Allah'a emanet olun.